Tahmin ettiğim gibi ben sizin taburcu olmamanız gerektiğini anlatmaya çalıştım.
Ben kendimi çok iyi hissediyorum ama.
Gümüş Hanım, doktor olan benim. Unutmayın lütfen. Size iyi olmadığınızı ve bir süre daha burada kalmanız gerektiğini söylüyorum.
Ben burada kalamam. Mehmet'in yanında olmam lazım.
Mehmet Bey'in durumu gayet iyi. Neden onun için endişelenmeyi bırakıp kendinizi biraz düşünmüyorsunuz?
Çünkü iyileşmesi için morale ihtiyacı var ve moral için de bana. Hasta olduğumu öğrendiğinde yıkılacak Mehmet, kendini suçlayacak. Ben böyle bir şeye izin veremem.
Önce Mehmet Bey'le konuşalım isterseniz. Uygun bir dille anlatırım. Durumunuzun ciddiyetinden bahsetmeden, yumuşatarak biraz daha burada kalacağınızı söyleriz.
Yok asla. Ya bu kadarı bile mahveder onu.
Müşahede altında olmanız şart. Hastane dışında tedavi uygularsak sizi tehlikeye atarız. Bu büyük bir sorumsuzluk olur. Etik olarak bunu kabul edemem.
Gerçekten yapamam bunu doktor bey. Siz de beni anlayın. Söz veriyorum kendime çok iyi bakacağım. Ne derseniz yapacağım. Tamam, bütün sorumluluk bende. Beni uyardınız. Ben isterseniz kağıt da imzalayayım.
Mehmet Bey'le de konuşalım, sonra karar verelim. Bu şekilde bir yere varamayacağız.
Doktor bey, ben haklarımı sonuna kadar biliyorum. Ve ben istemezsem siz kimseye rahatsızlığım hakkında bilgi veremezsiniz.
Amerika iyi bir seçim. İstersen bağlantılı olduğumuz şirketlerden birinde sana iş ayarlayabiliriz.
Ben buraya senden iş istemeye gelmedim Bahar. Sana mutluluklar dilemeye geldim. Kararını verdin. Ben de saygı duyuyor ve çıkıyorum hayatından. Umarım çok mutlu olursun. Asla keşke demezsin. Keşke Selim'i seçseydim demeyeceğini biliyorum Bahar. Şimdi bunu yüzüme söyleyip beni üzmek istemeyeceğini de.
Selim.
Aşık olan bendim. Ben sadece güvenebilirsen, denersen bana aşık olabileceğine inandım. Olmadı, başaramadım. Sen de bunu istemedin zaten.
Selim, benimle vedalaşmak istemen büyük incelik. Teşekkür ederim. Ama durumu ikimiz için de daha fazla zorlaştırma istersen.
Senden aşk dilenmiyorum Bahar. Hala bir şans da demiyorum. Evet, seni ömrüm boyunca seveceğim. Ama aşkımı içimde yaşayacağım. Rahat ol. Karşına bir daha çıkmayacağım.
Selim, ben Gökhan'ı gerçekten seviyorum. Ona aşığım. Onunla yaşlanmak istiyorum. Bu senin için çok acı. Ama gerçek. Hayatın boyunca umutsuz bir aşkın peşine düşmek yerine kendine bir yol çizmelisin. Herkes gibi mutlu olmayı sen de sonuna kadar hak ediyorsun.
Yani eve gidebilir.
Tabii. Gümüş Hanım'a da söylediğim gibi evde kendini yormasın. İlaçlarını düzenli alsın. Kontrollerini aksatmasın yeter.
Yani bayılmalar normal bu durumda, öyle mi?
Tedavi sürecinde olabilecek şeyler. Çok yorgun düşmüş olabilir Gümüş Hanım. Bol bol dinlenip hepsinin üstesinden gelecektir.
Doktor bey, aynı ameliyatı geçirdik. Ama bende benzer sorunlar yok.
Mehmetciğim sen Mehmet'sin, ben Gümüş. Farklı tepkiler vermemiz doğal, değil mi?
Tedavi süremizi bedenlerimiz belirler. Gümüş Hanım'ın bedeni biraz daha el gidiyor o kadar. Lütfen rahat olun. Söz verdiği gibi hiçbir şeyi aksatmaz ve dikkat ederse iyi olacaktır.
Fuat Bey, inanın bana denedim ama Bahar çok net.
Efendim, benim yüzümden zor durumda kaldınız sanırım. Özür dilerim.
Önemli değil. Size yardım edemediğim için çok üzgünüm. Bahar'ın gerçekleri öğrenmesini, her şeyin açıklığa kavuşmasını çok isterdim.
Elinizden geleni yaptığınıza eminim. Lütfen benim için üzülmeyin. Ben başımın çaresine bakarım.
Bana sorarsanız bu konuyu kapatın. Bahar'ın sizi reddettiğini kabul edin.
Yapamam. Onunla yüz yüze konuşmadan olmaz.
Aynı cevabı alacaksınız. Bahar asla sizi kabul etmeyecektir.
İçimdekilerle bu şekilde yaşayamam Gökhan Bey. Onunla konuşmaktan başka çarem yok. Sonucu ne olursa olsun bunu göze aldım ben.
Kendinizi en kötüye alıştırın Fuat Bey. Diğer ihtimal yok sayın hatta.
Müvekkiliniz olacak o adama söyleyin, ölürüm de onun pis parasını kabul etmem. Gördün mü? Burada olduğumuz sürece Kenan'dan kurtulamayacağız.
Kan emici şerefsiz kalleş ne diyor yine?
Aynı şey ne diyecek? Bahane. Ben yanına gideyim, girdiği delikten bizi rahatsız etsin. Anneciğim, sen gelmiyorsan ben gidiyorum.
Nereye? İki çocukla nereye gideceksin?
Herhangi bir yere, neresi olursa. Mehmet de iyileşti. Ölmediği için Kenan'ın suçu da hafifleyecek. İki gün sonra karşımıza dikilecek. Yapışacak yakamıza, yine bela olacak.
Fikri gelirse...
Fikri gitti anne, gitti. Bırak da her şeyi unutalım artık.
Peki gidelim.
Daha fazla üzülmeyelim diye anne. İnan bana hepimiz için en iyisi bu.